Aile ve Gençlik Fonu'na başvurular başlıyor. Evlenecek gençlere faizsiz kredi imkanı sunan o müjdeyi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş duyurdu.
İlk defa deprem bölgesinde uygulayacağımız Aile ve Gençlik Fonu'nun başvurularını on beş Şubat'ta almaya başlayacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan evlenecek çiftlere yüz elli bin lira faizsiz kredi verileceğini açıklamıştı. iki yıl ödemesiz, dört yılda ödeme şartıyla evlenecek çiftlere kredi verilmesini de içeren Aile ve Gençlik Fonu kurulması hakkında kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Ardından çalışmalara başlandı. Gençlerin heyecanla beklediği süreçle ilgili gelişmeyi Adıyaman'a giden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş açıkladı. Deprem bölgesinde başlayacak olan evlilik kredisi başvuruları için tarih verdi.
Bir süredir üzerinde yoğun bir şekilde çalıştığımız Aile ve Gençlik Fonu'nda hazırlıkları tamamladık. İlk defa deprem bölgesinde uygulayacağımız Aile ve Gençlik Fonu'nun başvurularını on beş Şubat'ta almaya başlayacağız. Başvuruları on beş Şubat itibariyle bakanlığımızın web sitesi olan aile nokta gov nokta tr üzerinden e-Devlet aracılığıyla alacağız.
Evlilik hazırlığında olan gençlere faizsiz yüz elli bin lira kredi desteği verilecek. Destekle özellikle deprem bölgesindeki gençlerin evlilik yolundaki harcamalarının karşılanmasına katkı sağlanması amaçlanıyor.
Deprem bölgesinde aile kurma yolunda ilk adımı atacak gençlerimize faizsiz kredi imkanı sunacağız. Gençlerimiz bu destek ile aynı, aynı zamanda kendi projelerini de hayata geçirebilecekler.
Belirlenecek yaş kriterlerine göre verilecek desteğin kapsamı ve ayrıntıları meclisteki görüşmelere göre şekillenecek. Aile ve Gençlik Fonu Yönetim Kurulu tarafından yönetilecek. Aile ve Gençlik Bankası, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalarla Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan temsilciler tarafından oluşturulacak ve fon gibi çalışacak. Maden, doğalgaz ve petrol gelirlerindeki devlet payının bir bölümü Aile ve Gençlik Bankası fonuna aktarılacak. Hayata geçirilecek projelere göre ise fona aktarılan pay yükseltilecek.